Sadece 7 gün boyunca tek bir alışkanlığınızı değiştirmeye hazır olur muydunuz? Eğer bunun sizi her zaman hayalini kurduğunuz finansal özgürlüğe götürebileceğini bilseydiniz. Bahsettiğim şey karmaşık bir teknik ya da mucizevi bir plan değil. Tek bir alışkanlık. Basit bir davranış. Ama o kadar güçlü ki sizi kıtlıktan çıkarıp bolluğa sokabilir. Gerçek şu ki, bu alışkanlık insanların %95'i tarafından görmezden gelinir. Ve en garibi, çoğu insan bunun farkında bile değildir. Ya da daha kötüsü, yanlış şekilde uygular. Hiç merak ettiniz mi? Neden bazı insanlar resmi eğitim almadan başarılı olurken, diplomaları ve yüksek lisansları olanlar sürekli borç içinde yaşıyor? Cevap burada. Ve bu, sadece 7 gün boyunca değişmeyi kabul ederseniz işe yarar. Hayatımın büyük bir bölümünü para kazanmanın zor, kıt ve ancak çok fazla fiziksel çaba sonrası elde edilebilen bir şey olduğuna inanarak geçirdim. Erken kalkmak, çok çalışmak, faturaları ödemek ve bunu her ay tekrar etmek. Çevremde gördüğüm buydu, doğru olan da buydu. Ama kimsenin bana söylemediği, çünkü neredeyse kimsenin bilmediği bir şey vardı. Paranın bir frekansı var ve radyo istasyonu gibi yalnızca titreşiminizle uyumlu olanı alırsınız. Bu mistik bir söz değil, saf fizik. Evrenin her şeyi titreşir. Oturduğunuz sandalye titreşir. Elinizdeki telefon titreşir. Ve özellikle düşünceleriniz titreşir. Her düşünceniz bir anten gibi bir sinyal gönderir. Ve hayatınıza ne çektiğiniz bu iletime bağlıdır. O zamanlar yılda yaklaşık 4000 dolar kazanıyor ve 6000 dolar borcum vardı. Bir uçurum. Ve ne yapıyordum? Şikayet ediyor, kötü hissediyor, param yok diyordum ve bunu her gün tekrarlıyordum. Kıtlığa ayarlıydım. Ve kıtlık frekansı sadece daha fazla kıtlık çeker. Kendi hayatınızda bunu fark ettiniz mi? Her şeyin ters gittiği günler, bir fatura diğerinin ardından geliyor. Çıkmadan önce kıyafetinize kahve döküyorsunuz, otobüsü kaçırıyorsunuz, beklenmedik bir borç çıkıyor. Kötü şeylerin birlikte geldiğini fark etmiyor musunuz? İşte bu frekanstır. Duygusal titreşiminiz düşük olduğunda, o titreşimi doğrulayan durumları çekmek için bir mıknatıs haline gelirsiniz. İstediğinizi çekmezsiniz, olduğunuzu çekersiniz. Dikkatimi değiştirmeye başladığımda her şey değişmeye başladı.
Borçlara odaklanmayı bıraktım. Para kazanmanın yollarını düşünmeye başladım. Küçük bir detay gibi görünebilir ama bu değişiklik beni çukurdan çıkardı. Kıtlık yerine fırsatlara odaklanmaya başladım. Ve zihnimdeki odağı değiştirdiğimde kapılar açılmaya başladı. Bir gün birinin ofis temizleyerek para kazandığını duydum. Basit bir işti. Ama farklı bir frekanstaydım, bu benim için parladı. Neden ben olamayayım diye düşündüm. Kısa süre içinde kovalar, bezler ve kullanılmış bir cilalama makinesi almak için yaklaşık 900 dolar kredi aldım ve ofisleri temizlemeye başladım. İlk iş seferi 15 dolar ödüyordu. Kabul ettim ve elimden gelenin en iyisini yaptım. Kısa zamanda başka işler de geldi ve daha fazlası. Ve fark ettiğimde ayda 12.500 dolar kazanıyordum. Bu, dahi olduğum için olmadı. Şanslı olduğum için de değil. Ve birisi bana şans verdiği için de değil. Gerçek şu ki, frekansımı değiştirdim. Kıtlık anteni olmaktan çıktı. Bolluk anteni oldum. Yılda 4000 dolar kazanan halim ile yılda 175 bin dolar kazanan halim arasındaki tek fark, her gün ne hissettiğim ve ne düşündüğüm oldu. Çoğu insan hala bunun saçmalık olduğunu düşünüyor. Çünkü zihnin nasıl çalıştığını anlamıyorlar. Ama araştırmalar gösteriyor ki, duygusal durumlar finansal kararları doğrudan etkiler. Cambridge Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, kaygı veya üzüntü halindeki insanların daha impulsif harcamalar yaptığını ve daha kolay borca girdiğini ortaya koydu. Yani yanlış duygu sizi finansal bir tuzağa düşürüyor. Ve para hakkında endişelendiğinizde bu gerçeği sürdürmeye devam eden kararlar alırsınız. Bu bir döngüdür. O yüzden soruyorum. Bu döngüye kaç kere takıldınız? Param yok diye kaç kere denemekten vazgeçtiniz? Kaç fırsatı, neyin ters gidebileceğini düşünerek kaçırdınız? Titreşiminizi değiştirirseniz, sonuçlarınızı da değiştirirsiniz. Ama bunu pratikte nasıl yapabilirsiniz? Basit ve işte size bir meydan okuma. Önümüzdeki 7 gün boyunca düşüncelerini bir kasanın kapısındaki bekçi kadar titizlikle izlemeni istiyorum. Eksiklik, borç, yokluk veya korku düşündüğün her seferinde dur. Derin bir nefes al ve düşünceni değiştir. Kendine şöyle de, para şimdi yolda. Başta bu delilik gibi görünebilir ama sana söz veriyorum, anahtar bu tekrarda saklı. Her bilinçli bolluk düşüncesi yeni bir frekans yayar ve bu yeni frekans algıladıklarını, çektiğin şeyleri ve davranışlarını değiştirmeye başlar. Bu görünmez ama çok gerçek bir domino etkisidir. Başlamak için her şeyin tam olması gerekmez.
Ben borçlu, parmağı yaralı, resmi eğitim almamış ve deneyimsiz olarak başladım. Hiçbir şey bilmeden başladım. Ama başladım. Ben yapabildiysem sen de yapabilirsin. Çünkü sonuçta dış gerçekliğin, iç gerçekliğinin yalnızca bir yansımasıdır. Ve içten değişirsen dışarının aynı kalması imkansızdır. Öğrendiğim ve finansal hayatımı tamamen değiştiren en güçlü şeylerden biri, her gün zihnimde tuttuğum görüntülerin etkisini anlamaktı. Zihnin gözüyle gördüğün şey, fiziksel gözlerinle gördüğünden çok daha fazla güce sahiptir. Ve tam da bu yüzden çoğu insan çok çabalamasına rağmen kıtlık döngülerinden kurtulamaz. Başka bir hayatı hayal edemezler. Önlerinde olanı görürler. Gecikmiş faturalar, negatif hesap özetleri, ödeme bildirimleri, borçlar. Ve farkında olmadan bu görüntüleri gün be gün güçlendirirler. Sanki ateşe benzin döküyorlar. Ama benim için her şey, istemediğim şeyi güçlendirmek yerine istediğimi görselleştirmeye başladığım anda değişti. İlk büyük hedefimi bir kartona yazdım. Basit bir kağıt parçası. 25 bin euroya sahip olmak istediğimi yazdım. O zamanlar hayatımda 25 bin euroyu bir arada hiç görmemiştim. Bu kadar paraya sahip olan kimseyi tanımıyordum. Bu delilik gibi görünüyordu. Ama umursamadım. Yine de yazdım. Ve bu kartı her gün yanımda taşıdım. Okudum. Tekrar okudum. O paraya sahip olmanın nasıl olacağını hayal ettim. Nerede olacağımı, nasıl hissedeceğimi, onunla ne yapacağımı. Sanki istediğim hayatı zihinsel olarak prova ediyordum. Başlangıçta bu saçma görünüyordu. Ama günler geçtikçe bir şey değişmeye başladı. Borç içinde yaşayan biri değil, para kazanan biri gibi düşünmeye başladım. Ve işte çok önemli bir detay. İnsan beyni, gerçek olan ile yoğun duygularla hayal edilen arasındaki farkı ayırt edemez. Nörobilim araştırmaları, bir deneyimi yaşarken ya da onu yoğun şekilde görselleştirirken aynı beyin devrelerinin aktive olduğunu kanıtladı. Bu yüzden detaylı, duygulu ve tekrar eden hayaller kurarsan, beynin bunun zaten gerçekmiş gibi çalışmaya başlar. Zihin değişince davranış değişir. Davranış değişince sonuçlar değişir. Çoğu insan burada başarısız olur. Çünkü sürekli problemleri görselleştirir. Banka bakiyesine bakar ve ben batmış durumdayım der. Faturalara bakar ve bunu ödeyemem der. En çok korktukları görüntüyü sürekli beslerler. Ve tam da o görüntü ortaya çıkar. Evren kimseyi cezalandırmıyor. Çünkü tüm dikkatinizi bir şeye veriyorsunuz. Dikkat nereye giderse enerji de oraya akar.
Enerji gittiği yerde ise o şey büyür. Çocukken hayal gücünü kullanarak her şeyi bir maceraya dönüştürdüğünü hatırlıyor musun? Bir çarşaf süper kahraman pelerini olurdu. Karton kutu uzay gemisine dönüşürdü. Hayal etme gücü asla kaybolmadı. Sadece kullanmayı bıraktık. Onun yokluğunda var olanın esiri oluruz, var olabileceklerin değil. Sana soruyorum. Son zamanlarda zihninde ne görüyorsun? Sürmek istediğin arabayı mı, yoksa yeni haczedilen arabayı mı? Oturmak istediğin evi mi, yoksa gecikmiş kirayı mı? Bereketli bir banka hesabını mı, yoksa bir sonraki kredi kartı faturasını mı? Gerçekliğini değiştirmek istiyorsan, önce içindeki görüntüyü değiştirmen gerekir. Bu gerçekliği inkar etmek değil. Borcum olduğunu biliyordum. Gerçekten kaçmadım. Ama o görüntüyü beslemeyi bırakmaya karar verdim. Bunun yerine kendimi başarılı görmeye başladım. Yüksek meblağlarda çekler imzaladığımı hayal ettim. Kendimi güvenle yürürken gördüm. Cömertçe bahşiş verdiğimi, aileme yardım ettiğimi, bolluk içinde yaşadığımı düşündüm. Sen de aynı şeyi yapabilirsin. Hemen bugün. Bir kağıt al ve ne istediğini yaz. Net bir şekilde. Başarabileceğini düşündüğün şeyi değil, gerçekten istediğini yaz. Ve bugünden itibaren bunu her gün oku. Sabahları, yatmadan önce. Cebinde taşı, görselleştir. Hisset. Zaten gerçekleşiyormuş gibi hayal et. Oyuncu Jim Carrey, ünlü olmadan önce bunu yaptı. Kendisi için oyuncu olarak sunulan hizmetler karşılığında 10 milyon Amerikan doları tutarında bir çek yazdı. Çeki birkaç yıl sonraya tarihledi. Bu çeki cüzdanında taşıdı. Tarih geldiğinde tam da bu miktarı bir film için aldı. Bu bir tesadüf gibi görünebilir ama ben bu seviyede tesadüflere inanmıyorum. Frekansa, zihinsel imaja ve inanca inanıyorum. O yaşamadan önce gördü. Ben de öyle yaptım. Sen de yapabilirsin. Eğer ne istediğinin net, duygusal ve sürekli bir imajını korursan, çevrendeki dünya yeniden şekillenmeye başlar. Fırsatlar ortaya çıkar, fikirler doğar, insanlar yoluna çıkar. Ama bunların hiçbiri önce bunu zihninde görmezsen gerçekleşmez. Değişim içten başlar ve imaj başlangıç noktasıdır. Çünkü zihin göremediğini gerçekleştiremez ve hayatın kendin hakkında taşıdığın imajı asla aşamaz. Uzun süre neden bu kadar çok zeki, eğitimli, iyi niyetli ve hatta deneyimli insanın kıtlık içinde sıkışıp kaldığını merak ettim. Ne yapacağını bilen ama bunu yapamayan insanlar. Ve bunun sebebi istememeleri değildi.
Gerçek şu ki, yaptığımız, düşündüğümüz ve hissettiğimiz her şeyin arkasında daha derin bir şey vardır. Paradigmamız. Paradigma, bilinçaltımızda derinlemesine kök salmış inançlar ve alışkanlıklar bütünüdür. Zihnin işletim sistemi gibi çalışır ve çoğu insan onun varlığından bile habersizdir. Ama zamanını nasıl kullandığını, zorluklara nasıl tepki verdiğini, dünyayı nasıl gördüğünü ve özellikle ne kadar para kazanabileceğine ve tutabileceğine inandığını o belirler. Ben temizleme şirketimi kurduğum ilk yıllarda yıllık 4000 Amerikan dolarından sadece birkaç yıl içinde 1 milyonun üzerine çıktım. Ama tüm o paraya rağmen bir şeyler yanlıştı. Kazanıyordum evet. Ama çoğu zaman düşünmeden sorumsuzca harcıyordum. O parayı akıllıca kullanmak yerine kendime zarar veriyordum. Kumar oynuyor, aşırı harcıyor, kötü kararlar alıyordum. Ta ki bir gün bir kulüpten çıkarken kaldırımda durup düşündüm, ne yapıyorum ben? Fark ettim ki tüm o paraya rağmen davranışlarım değişmemişti. Çünkü paradigması değişmemişti. Ve bu hayatımdaki en acı verici ve belirleyici anlardan biriydi. Bana sadece daha fazla kazanmanın yetmediğini öğretti. Eğer paradigman aynı kalırsa her zaman kendini sabote etmenin bir yolunu bulacaksın. O zamandan sonra zihnin işleyişini derinlemesine incelemeye daldım. Çünkü neden böyle davrandığımı anlamam gerekiyordu. Ve keşfettiğim şey dönüştürücüydü. Sonuçlarımız asla kendimiz hakkındaki imajımızı aşmaz. Maaş zammı alabilirsin, piyangoyu kazanabilirsin. Ama paradigman parayla hep sorun yaşayan biri olduğunu söylüyorsa, er ya da geç tam olarak o kalıba geri döneceksin. Çünkü istemediğin için değil, buna programlandığın için. Ve işte önemli olan kısım, bu programlama senin suçun değil. Çocukken başladı. Para mutluluk getirmez, para kazanmak zordur, zenginler şanslıdır gibi tekrar eden cümleler zihnine tohum gibi ekildi ve zamanla kök saldı. Bunları aileyinden, okuldan, televizyondan duydun. Farkında olmadan bu fikirleri mutlak gerçekler olarak kabul ettin. Ve bugün onlar hayatını otomatik pilotta yönetiyor. 2 adım ileri, 3 adım geri attığını hissettiğin anı biliyor musun? İçinden geçen "bu benim için değil, başaramam, çok geç" diyen sesi, işte o paradigma sesi ve yüksek sesle konuşur. Çünkü mantıklı değildir.
Duygusaldır. Bilinçaltında yaşar. Bilinçaltı sorgulamaz. Sadece kabul eder. İşte sır burada. Eğer o programı istemeden bile olsa içine yerleştirdiysen onu değiştirebilirsin. Ama sadece bir video izleyip birkaç dakika ilham almak yeterli değil. Paradigmayı değiştirmek tekrar, süreklilik ve niyet gerektirir. Her gün yerleştirmek istediğin yeni fikirlerle zihnini beslemelisin ve seni sınırlayan eski inançlarla kararlılıkla savaşmalısın. Journal of Personality and Social Psychology'de yayımlanan bir çalışma, her gün yaptığımız davranışların %40'ından fazlasının alışkanlıklara dayandığını, bilinçli kararlara değil, ortaya koydu. Bu demektir ki, paradigmanı değiştirmezsen, aynı günleri yaşamaya, aynı seçimleri yapmaya, aynı şekilde tepki vermeye devam edeceksin. Mantıklı olarak farklı davranman gerektiğini bilsen bile. Bu yüzden birçok insan kurslardan kurslara, kitaptan kitaba gider ama hayatları değişmez. Bilgiyi bilinçli zihinle alırlar ama bilinçaltını yeniden programlamazlar ve bilinçaltı oyunu yöneten taraf. Gerçekten finansal sonuçlarını değiştirmek istiyorsan, para hakkındaki paradigmanı değiştirmelisin. Parayı uzak, zor ya da kirli bir şey olarak görmeyi bırakmalısın. Kendini bolluğu hak eden biri olarak görmeye başlamalısın. Başta içinde her şey aksini söylese bile, zengin biri gibi konuşmaya, düşünmeye ve davranmaya başlamalısın. Peki bu değişimi nasıl başlatırsın? Yeni inançlarını yaz. Her gün yüksek sesle tekrar et. İstediğin hayatı yaşadığını hayal et. Bu duyguyu gerçekmiş gibi hisset. Tutarlı bir şekilde bunu güçlendir. Çünkü başta eski paradigma direnç gösterecek. Seni geri çekmeye çalışacak. Ama tekrar ve ısrarla yeni tohumlar ekmeye başlarsın. Ve zamanla onlar filizlenir. Benimle de böyle oldu. Kendim para ve başarı hakkında bildiğimi sandığım her şeyi sorgulamam gerekti. Ve bunu yaptığımda zemin değişti. Bir daha asla başlangıç noktasına dönmedim. Finansal özgürlüğünün anahtarı dışarıda değil, içinde. Ve bu, kendin hakkında doğru olduğunu düşündüğün şeyle başlar. Onu değiştir, çevrendeki her şey de değişir. Olduğun yerde kalmak yeteneksizlik değildir. Sadece paradigmanın henüz yeniden programlanmadığının bir işaretidir. Ve iyi haber şu ki, bugün başlayabilirsin. Çünkü tekrar ettiğin şeyi kaydedersin.
Ve kaydettiğin şey hayatını yönetir. Yolculuğumda edindiğim en çarpıcı keşiflerden biri, gerçek gücün dış dünyada değil, zihni mutlak odakla yönlendirme yeteneğinde olduğunu anlamaktı. Çoğu insan hayatını tamamen tepki vererek geçirir. Gördüklerine, duyduklarına, hissettiklerine tepki verirler. Koşulların, başkalarının, faturaların, haberlerin sürüklediği yapraklar gibi yaşarlar. Ve derler ki, bu düzelince o zaman başarırım. Ama fark etmedikleri şey, hayatın asla dıştan içe doğru değişmediğidir. Hep içten dışa doğru değişir. Ve bu değişikliği gerçekleştirmek için elimizdeki en güçlü araç zihnimizdir. Ama burada sıradan anlamda zihinden bahsetmiyorum. Düşünen, hayal eden, karar veren, ısrar eden zihinden bahsediyorum. İrade adı verilen zihinsel yeteneğin bilinçli kullanımından bahsediyorum. İrade, etrafındaki her şey bunun imkansız olduğunu söylese bile, zihnin ekranında bir görüntüyü tutma becerisidir. Kimse inanmadığında, kanıt olmadığında, hiçbir şey olmuyormuş gibi göründüğünde seni odaklanmış tutan odur. Bunu çok doğrudan öğrendim Earl Nightingale ile tanıştığımda. Onunla çalışmadan yıllar önce her gün vinil kayıtlarını dinliyordum. Bir gün satış toplantısı sırasında yüksek sesle onunla tanışmak istiyorum dedim. Bir meslektaşım bana baktı ve gerçekten isteseydin çoktan gitmiş olurdun dedi. Bu beni çok etkiledi. Çünkü haklıydı. Aynı gün telefona koştum ve Chicago'daki Earl'in ofisini aradım. Sekreter telefonu açtı ve onun olmadığını ama geri döneceğini söyledi ve döndü. Telefonun diğer ucundan "Hello, this is Earl Nightingale" dediğini duyduğumda telefonu elimden düşürmek üzereydim. Ona zaman geçirmek ve ondan öğrenmek istediğimi söyledim. Bana bir saat verdi. O saat her şeyi değiştirdi. Aylar sonra onun şirketinde satışlardan sorumlu başkan yardımcısıydım. Ancak bu, odaklanmaya karar verdiğim için gerçekleşti. İstek beni oraya götürdü. Ve aynı güç senin içinde de var. Ama uyandırılması gerekiyor ve bunu tekrar ederek hedefine götürmeyen şeylere dikkatini vermemeye kararlı olarak uyandırırsın. İnsanlar dikkati dağılmış halde yaşarlar. Hayatlarını değiştirmek istediklerini söylerler. Ama saatlerce telefonlarında parmaklarını kaydırarak hiçbir faydası olmayan içerikler tüketirler. Mali özgür olmak istediklerini söylerler. Ama hala uyanıp şikayet eder. Kıtlık düşünceleri besler. Korku, şüphe ve alay dolu sohbetlere katılırlar. Sonra da neden hiçbir şeyin değişmediğini sorarlar. Odaklanma seçiciliktir. İnşa etmek istediğin hayatın görüntüsüyle uyumlu olmayan her şeye hayır diyebilme becerisidir.
Ne inanacağına karar vermelisin. Ne düşüneceğine karar vermelisin. Ve bu seçimi her gün tüm enerjinle korumalısın. İnsanı Ay'a götüren NASA projesini hatırlıyor musun? John F. Kennedy, Dr. Wernher von Braun'a bir adamı Ay'a güvenli bir şekilde götürüp geri getirmek için ne gerektiğini sorduğunda sadece 5 kelimeyle cevap verdi. Bunu yapma isteği. Paradan, teknolojiden ya da ekipten bahsetmedi. İstekten bahsetti. Çünkü istek olduğunda gerisi kendiliğinden organize olur. Ama az kişinin fark ettiği bir şey var. Gerçek odaklanma sadece zihni bir hedefe sabitlemek değildir. Bunu sanki zaten gerçekmiş gibi hissetmektir. Bunu sanki zaten yaşayan biriymiş gibi davranmaktır. Başarı gelmeden önce kimliğini dönüştürmektir. Çünkü sahip olmayan biri gibi davranmaya, hak etmeyen biri gibi düşünmeye ve kaybeden biri gibi hissetmeye devam edersen, her zaman olduğun frekansta kalırsın. Zihnin güçlü bir mekanizması vardır. Yükselen retiküler aktivasyon sistemi. Bu sistem, ne aradığınıza göre size ulaşan bilgileri filtreler. Ne istediğini net bir şekilde belirler ve dikkatinizi orada tutarsanız, bu sistem daha önce görünmeyen fırsatları, bağlantıları, fikirleri ve işaretleri fark etmeye başlar. Yeni bir araba aldığında her yerde o arabayı görmeye başlaman gibidir. Araba daha yaygınlaşmamıştır. Zihnin onu fark edecek şekilde programlanmıştır. Para da aynıdır. Bolluğa odaklanırsan, yaratmanın, çekmenin ve hizmet etmenin yollarını fark etmeye başlarsın. Ama kıtlığa odaklanırsan, zihnin sadece sorunları, engelleri ve tehditleri görür. Ve ben şunu öğrendim. Dünyadan farklı söylenirken bile istediğime odaklanmayı sürdürmek. Hedeflerimi yazardım, her gün okurdum, hayal eder ve bunu başarmış biri gibi davranırdım. Şüpheye ve dikkat dağınıklığına yer yoktu. Şüphe belirdiğinde ise onu eylemle karşılardım. Bu yüzden eğer finansal durumunu sağlam ve bereketli bir hale getirmek istiyorsan, şimdi istediğin şeye zihnini sabit tutma yeteneğini geliştirmeye başla. Başkalarının görüşlerini görmezden gel. Geçmişi unut. Eğer sayısal mantık vizyonuna karşıysa onu da önemseme. Unutma. Her şeyin nasıl gerçekleşeceğini bilmek zorunda değilsin. Sadece ne istediğine karar ver ve bunu içinde canlı tut. Bunu yeterince uzun yaparsan, gerçeklik kaçınılmaz olarak vizyonuna boyun eğer. Çünkü dış dünya her zaman iç dünyaya uyar. Ya, şimdi cevaplaman gereken tek soru şudur. Yine mi dikkatin dağılacak? Yoksa gerçekten ne istediğine nihayet bağlı kalacak mısın?
Çünkü bu karar küçük görünebilir ama hayatının en önemli kararı olabilir. Buraya kadar konuştuğumuz her şeyden aklında tutman gereken bir nokta varsa o da şudur. İstediğini çekmezsin, olduğun şeyi çekersin, titrettiğin şeyi, düşündüğün şeyi, hissettiğin şeyi ve her gün tekrarladığın şeyi. Gerçek finansal değişim cüzdanda, işte ya da sayılarda başlamaz. Zihninde başlar, net bir kararla, sağlam bir görüntüyle ve gerçekten önemli olandan gözünü ayırmama konusunda tam bağlılıkla. Ve şimdi bunu anladığına göre bir sonraki adıma geçme zamanı. Ekranında yeni bir video görünüyor. Ona tıkla. İşte orada evriminde bir basamak daha çıkacaksın, anlayışını derinleştirecek ve şimdi olduğundan %1 daha iyi olacaksın. Ve inan bana, o %1 uzun vadede tüm farkı yaratır. Buraya kadar benimle olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu yolculuğa birlikte devam edelim.